Hello. Birazcık da Valoki. İyi oynamıyorum ama olsun, eğlenceli. Eskiden Valorant'ı çok oynardım ya var ya. O zaman eğim daha iyiydi.
Çattur çuttur beni ye. Bas gaza aşkım bas gaza.
Sesin on numara bu arada.
Teşekkürler. <laughs>
Geliyor, tut.
Ya ya ama kaçamadım.
Crit attım.
Deşim bitti.
Dolduruyorum.
İki mid.
Diğeri nerede acaba?
İkisi de orada.
Allah.
B'de düşman
Yok ben arkada var.
Main var. Main main main.
Nereye gitti lan bu?
Dönüyor, seninle beraber dönüyor.
Ölmedi iki saat anasını satayım.
Bir düşman kaldı.
Diğerinin infosu yok, A F K galiba. A F K bence arkadaşlar, bakın isterseniz Beyza. Helal.
Yeah.
Şurada skinler şaka mı ya?
Güzel. Her şey tıkırında gitti.
Niye?
Çok güzel duruyor da.
Ha, teşekkür ederim. Emek var, emek. <laughs>
Em <laughs> emek kokuyor.
Alo.
Hello.
Selamlar. Selam.
Kardeş ne baktın? Ha.
Rabia var, poğaça var, ne bakıyorsun birader?
<laughs>
Şimdi eğlenme sırası bende.
Abi buraya geliyormuş.
Sis atıyorum. Geliyor, tut.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Aa, o da burada.
Orası neresi, mid mi?
Değil. Ha. O base'den dolanıyor ama. Evet, tahmin ettiğim gibi.
Ha?
Yakala. B'de düşman var.
An!
Gittim mi sandınız?
Kurfet.
Öleceğim öleceğim. Gel lan şerefsiz. Ya.
Bir düşman kaldı.
Adam eğildi ya. Neyse Phantom oynamayacağım, Vandal daha iyi.
Yayında mıyız şu an?
Evet yayındayım.
Lan.
Tükürdü. Tükürdü. İki kez tükürdü lan bana.
İki kez tükürdü lan.
Ben vurmak istiyorum. Ya. <laughs> Bu ne lan, böyle havada kaldı.
Yeah. Aa, ne oldu lan? Bug'a Ha, yere düştü.
Aa, kel oldu.
Taraf değiştiriliyor.
Neon kel oldu, gördün mü sen de öyle oldu mu?
Son sayı.
Evet evet, ben de Neon havada kaldı, bir yere düştü.
Evet.
Bu adamlar burada değil.
Yardım lazım.
Spike A'da düştü.
Ya oğlum adam gelmiş burnunu sokmuş köşeye.
A'da birden fazla düşman.
Reyna beni kanser edecek.
Bir düşman kaldı. Yakıştıramadım.
Biri telefon numarasını yazmış.
Zamanı.
Ara bari.
Yok ya, benim öyle işim gücüm olmaz. İsmail abi kesin bridge alacak. <laughs> Abi <laughs> bridge alıyor.
Ha.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar.
Hı.
Ben Ruhi Çenet. Spike'ı ben alırım. <laughs>
Şaka gibi.
Spike düştü. Sis atıyorum.
Ölmedi.
Spike bende.
Spike nerede?
Ha, o nasıl değişti öyle?
Allah belanı senin gibi jetin.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Suratına nasıl tükürdüm abla, gördün mü?
Evet, o da benim suratıma tükürdü biliyor musun? Spike alacağım diye öldüm bu arada. Eşek. Alacaksan niye alıyorsun?
Aldın helal. Helal. Bir tane daha var. One more. Sova da orada.
Sovada mı?
Spike kuruldu.
Galiba.
Lan!
Dedim Sova da orada diye. Ha yok değilmiş. Orada mıymış?
Öteki taraftan vurdu beni.
Bir düşman kaldı.
Arkan, arkan var, arkan var.
Arka var tabii.
Arkanız var.
Bir düşman kaldı.
Arkamız nere lan?
Şimdi eğlenme sırası bende.
Kimin arkası?
Anlamadım.
Bir düşman kaldı.
Chamber zaten şurada değil mi?
Arka, arka var, arka.
Arka ne arkası ama?
Ya arka değil ya, adam burada.
Burası.
Helal abi.
Çanta yolda.
<laughs> Oha, balon içine daldı nasıl?
Halo.
Dolduruyorum.
Bomba!
Beşli bela.
Ha, herkes bir delikten girdi adama.
Helal abi, iyi yayınlar abi.
Savunucular kazandı.
Ya çok fazla skin var ama artık skinler tatmin etmiyor beni ya. Bence oyuna yeni bir harita eklemeliler.
Zaten yeni haritalar ekleniyor da kimse beğenmiyor yeni haritaları. Hep eskileri istiyorlar.
Zamanım sonsuz.
Yani iğrenç haritalar var.
Acelem yok.
Ben bir tek Breeze'i sevmiyorum ya. Diğer haritalar güzel de.
Arkadaşlar.
Hı?
Sağ ol.
Arkadaşlar. Şimdi izleyin Baba Pro'yu. Bak körü atarken adam yakaladı ya.
A'da düşmanlar var.
Bu A'ya girdiler.
Yavaşsın.
Lan Jet burada değil miydi?
A'da düşman.
Ana.
Selam. Bye.
İçeride de var.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Kolaydı.
Geldi sana geldi. Geldi sana geldi.
Aa, bana mı geldi? Duymadım ki. Tüh ya, ben de...
Ben duymadı ki gördüm.
Pardon, benim hatam.
Yo ben duydum. Yo görmedim.
Duydun mu?
Ha, duydum ben, görmedim. Şu abla anlık iki kişiyi vurduğu için o anlık panikle yapar, okuyamamış olabilir.
Sen Büşra ablanı hafife mi alıyorsun ha?
Marş marş.
Yok, üstüme gelmez diye düşündüm bir anlık da dedim.
Şu, şu abla biliyor musun? Aslında adam hile. Ben oyun falan okuyamıyorum. Sen harikasın.
Hı.
Yok estağfurullah.
Sen Clove oynuyorsun ha.
Temiz. Ultim hazır.
Onun vandalı var. Alsak.
Alacağız tabii ama. Kalsın.
Buralarda bir yerde.
Yakala.
Abla arkam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hedef yerde.
Ya ama mermi değiştiriyordum.
Büşra abla olmazsa var ya.
Çekilin yakala.
Allah. Lan. Ercan.
Yoru report, yoru report.
Spike ortada.
Ya ben bu jeti reportlarım bu arada.
A var.
Adam görmeden vuruyor.
A'da iki kişi var.
Abla sen ne yapıyorsun ya?
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Aşkım.
Oha ne?
Dedim işte ben Jett'le oynayamıyorum.
Solda bu arada. Duydum galiba.
Nasıl bir eğim lan?
Lan.
Çok salmışsın çünkü.
Çok uzakta vuramadım. Anlık ilk vuruşta.
Abla kendini açıklamana gerek yok, anladık, harikasın ya. Yani şimdi bir adam vuramadık diye kendini açıklama gereği bu.
Cimrilik yapmayın. Harcayın.
Kilizi.
Hı.
Ne yapayım?
A'da düşman var.
Helal.
Eğlence bitti.
Tüh,
Allah belanı.
Gittim mi sandınız?
Beni de böyle vurdu. Ben nasıl vurdum ki bunu? Ultiyle.
Ama arkadaşlar bir... Ercan gelsene. <laughs> Onu oyalıyordum. Bana bakıyordu ya.
Bir şey diyeceğim. üç kilim de harbi Raze biliyor musunuz? Adam ona isyan etti. üç kilim var. üçü de benim ya.
Taraf değiştiriliyor.
Ya o da sana ölmesin abi ya.
Hadi bakalım. Geliyor geliyor.
Dolduruyorum. Birini vurdum.
Ya abla nasıl çaldım be?
Çalmadım.
Ha şöyle.
Burnumun önünde T P attım adama. Büşra abla sen bu el var ya bence hile açtın ha.
Yo. Niye hile, hile açayım be?
Ey bu taş Elif.
Spike taşıyıcımız düştü.
Arkamız var mı?
Spike A'da düştü.
Geliyor, tut. Spike bende.
Ya kanka böyle bir şey yok yok.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Bu el oynayamıyorum. Kör oldum.
Lan nerede o? Ha?
İnsan her gün formunda olmuyor. Biri gitti.
Uy.
Neymiş?
Yakın ha sana. Sana yakın.
Selam. Bye. Ultim hazır.
Lan koşma lan.
Helal kız. Allah.
Bir düşman kaldı.
Uy.
Helal.
Gençleştim resmen.
Allah canım az.
One H P bu arada alırsın.
Tam da ben de bana hiçbiriyim.
İyi olan kazansın. İyi olan İsmail abiymiş.
Görüş kısıtlanıyor.
Hehehe.
İsmail abi helal yapar mısın?
Bu ateş gücüne yetişemezler. Sıkıntı yok.
Helal.
<laughs> Helal ne ya?
İsmail abi sen var ya nesin ya.
Üf.
Helal helal.
<laughs> Lan ne oğlum?
Çekil.
Adam yokmuş ya.
Bomba dostum yolda.
Lan ne oluyor? Ya oğlum ya siz oradan
Spike B'de düştü.
Ya amına.
geçmediniz mi ya?
Kanka dört kişi bir adamı sıkıyorsunuz. Vuramıyorsunuz mu yani? Olay bu mu?
Sığmadık.
En azından dürüst.
Smoke atacaktım ya.
Bir düşman kaldı.
Sobe.
Üf.
Helal.
Ultim hazır. Bakın şimdi.
Smoke atayım şuraya.
Sesleri salıyorum.
Silah orada değilmiş lan.
Ayakta kalan son oyun.
Ya hayır.
Bir yere ışınlandı ama.
Bir tık sola kaysaydı ne olacak sanki?
Görüş kısıtlanıyor.
Mükemmel gizlilik ama. Nerede la bu?
Hı.
Tek tabanca.
A'da.
Helalsin.
Oy. Oy.
Saldıranlar kazandı.
Şu ablayı banlayın bu arada ya. Bu ne ya böyle?
Ne be?
Çünkü aldığıma pişman olduğum tek skin ışık muhafızları olabilir bu arada.
Karşılaşma bulundu.
Çok değişik sıkıyor ya. Pata pata pata.
O skin iğrenç. Pata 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 değil mi diye sıkıyor. Se- ses kaydı alıp ses paneline koyasım geldi. Ya bu erkeksi K O'nun eline pembe skin verir misin?
<laughs> Prenses gibi.
Nasıl duruyor? Prenses K O.
Ben de ben de istiyorum. Prenses Hayato.
Hayır.
Kalkan geliyor.
Geliyor, tut.
Spike B'de düştü.
Arkadaşlar bir yardım edin ya. Adamın canı var mı?
Dalga geliyor.
Abi yeter atma şunları artık.
<laughs>
Dolduruyorum.
Çok zevkli.
Reyna buralarda.
Dolduruyorum. Selam.
Kafalara dikkat. Ultim hazır.
Selam.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
bir, iki, üç.
Bu üç.
Ya yap. Ne yapıyor?
Dolduruyorum.
Ne yapıyor?
Burada.
Dolduruyorum.
Lan! Lan sa o senin ayak sesinmiş ya.
Sular yükseliyor.
<laughs>
Henüz olmaz.
Aşkım Spike'ı kapatmış.
Bu ne ama?
Spike'a gitti. Helal.
Buraya kadar.
Ayakta kalan son oyun.
Ya adam zıplayarak H S attı ya.
Etkisiz hale getirin.
Sana sıkarken ben öldüm.
İsmail abi el abi öpücük.
Juju duyunca kill aldı.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Uy.
Üçü yerde. Ultim hazır. Yağmurdan kaçan
Yağmurdan kaçan.
Sol sol sol.
Tabanca.
Oy.
ölüm
Ercan ne demiştin?
Yalan.
Abi.
Bekliyorum.
Cimrilik yapmayın.
Gel şöyle bir tane bir, bir yiyişek şöyle abi.
Dolgun bir öpücük ver. Dolgun bir öpücük ver ama. Lan lan o ne?
Hmm.
Lan abartma.
Ercan o abartı oldu. Bir tane öpücük istemiştim.
Ya abi şimdi acısını çıkaralım ya. İsmail abi senin yüzünden cinsiyet değiştirdi.
Av başladı.
<laughs> Abartma.
Böyle,
Gel oğlum.
Ayakta kalan son oyun.
Yakala.
Nereden abla?
Tertemiz.
Lan ne yapayım ki? Sağ solu.
böyle bir kalkan atmanı sorgulamam.
İsmail. Burnumu nasıl çektiysem burnum acıyor.
Reis bomba atacak bence ama.
Sular yükseliyor.
No hayır. Atma diyecektim.
Lan öldü.
Ah dedim.
Spike ben.
Spike A'da
On sıfır vurmuşum lan harika.
bir düşman kaldı.
Of salak.
Uy. Ablam orayı tutmaya başladı.
Av bitti.
Helal mi? Helal sevgili.
Bang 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 bang
Bang bang bang.
Son sayı.
bang.
Kabul edin.
Hmm. Allah.
Spike kuruldu. Mermiler engelleniyor.
Ya ağzına bir smoke attım.
Aşkım koruma altındayız. Koruma altındayız.
Önünde.
Öldün çık.
Aşkım ben öbür tarafa dolaşıyorum.
Tamam.
Ölme.
Öleceğim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öldüm. <laughs>
Ne amına koyayım.
Dur, Spike işaretleyeyim diyecektim.
Kendimi kapadım ya.
Spike işaretlerdim ya.
Keşke gitmeseydim ya.
Üstüne gelmesin. Aa.
Ya o.
Spike C'de düştü.
Üstü kalsın. Ultim hazır.
Lan.
Spike taşıyıcımız düştü.
Arkadaşlar yardım edin. One H P'yim ya.
Spike C'de düştü.
Gel bir sağda.
Bunu kullanamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eren sen beraber ben buldum kanka. Dedim.
Nereye zıpladı bu?
Arka arka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya. Pü.
Biraz ya. Bunlar çok kötüler ya.
Dünyanın en kötü duvarı.
Gözle.
Hayır hayır hayır. Yok.
Ne oluyor?
Dalga geliyor.
Abi.
Onları
Lan ne oluyor anasını satayım.
Topuya bir koydum.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike C'de düştü.
Lan. Pü.
Savunucular kazandı.
O zaman yayını kapatıyorum.
Evet.
Bir dahaki yayınlarda görüşürüz. Hoşça kalın.